Şefik Baytar, bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. Evliyim, iki tane çocuğum, bir oğlum, bir kızım var. Mutlu bir aile hayatım var. Sene doksan dokuzda ben geldim buraya. Kendim isteğimle geldim. Orada iş yoktu. İş olmadığı için orada aile bir aileyi geçindirmek için zordur yani. Gerçekten zordur iş olmadığı için. Geleli burada altı sene oldu. altı sene içerisinde bir sene sıkıntı çektim. Çünkü ben inşaat ustasıyım. İnşaat sektörü durdu bu depremden sonra. İnşaat sektörü eskisi gibi çalışamadığı için ben de mecburen ben kağıtçılığa başladım. Hurdacılığa başladım. İnşallah iyidir yani benim ben hayatımda memnunum. Bana kalsa beş dakikada burada durmam. Tek beş dakika burada durmam. Gideceğim Van Gölü'nün, Van Gölü'nün kenarında kendime güzel bir ev yapacağım. Gölde hayat bitecek. Yine de Van Gölü bir mevsimden diğerine değişen rengi yüzünü karlı Süphan Dağı'na çevirir. Ne devletimden ne Türkiye'mde, mesela Türkiye'de ne kendim devletimde şikayetim yok. Allah'a çok şükür şu güne kadar ne kimse bana karışmış devlet tarafından, ne ben ona karışmışım, ne bir şey. Devlettir, keser de, asar da, bağışlar da. Ben eğer zengin olursam, ben nasıl burada yokluk çekiyorsam mesela bu işten uğraşıyorsun bir fakirler devamlı benim gönlümdedir. Yani fakir fukaralara vereceğim ama buradaki fakir fukaralara değil. Çünkü memleketimde fakir fukara çok var. Van'da, Başkale'de, köyümde, benim köyümün etrafındaki komşularda para hırsı, malın hırsı hiç kalbimde yok. <laughs> Çektiğim, sana çektiğim fotoğraflardan belli zaten hayatım nasıldır. Benim hayatım bir ailesi mesela bir aileyi geçindirmek mücadelesidir. Yani başka bir mücadelem yoktur. Helal lokma evine getireceksin, helal yedireceksin, helal yatacaksın, helal kalkacaksın. Hem dünyanı kazanıyorsun hem ahiretini o zaman.
Baba, baba.
Efendim?
Sende beş yüz var.
Yok, ne yapacaksın oğlum?
Kendime bir şey alacağım.
Ne alacaksın?
Hı?
Ne alacaksın? Cenab-ı Allah ne bana ne aileme bir zeval vermesin. Ölüm ne zaman geldiyse başım gözüm üstüne gelsin.